Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar size güzel bir coin var. Bu coin'i anlatacağım. Çok güçlü bir coin. Sürekli yükselen, düşen, yükselen bir coin'den bahsedeceğim size. Arkadaşlar ben bu coin'den güzel paralar elde ettim. Yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim. Lakin bu coin gerçekten iyidir. Para kazandıracak bir coinlerden birisi. Bu coin'i şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dogecoin gibi düşünebilirsiniz. Dogecoin'in hani o yükseliş trendleri vardı ya, o şekilde düşünebilirsiniz. Hani Dogecoin bir yükseliyordu bir düşüyordu ya, bunu ona benzetiyorum. Arkadaşlar şu an anlık baktığımız zaman CRT Coin 5.325 yazıyor. Arkadaşlar bunun en az şu bir ay içerisinde bir buçuk, bir, bir buçuk x yapacağını düşünüyorum şu kısa zamanda. Kısa zamanda para kazanmak istiyorum diyenler varsa bu coin bakılabilir, alınabilir, sepete eklenilebilir. Nihayetinde bu coin kazandıracak bir coin arkadaşlar. Zaten siz coin'i biraz inceledikten sonra ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ölü bir coin değil. Yükseldi, düştü, orada durdu. Böyle bir coin değil arkadaşlar. Gerçekten bu coin bir yatırım tavsiyesi değildir. Lakin güzel bir coin olduğunu size tekrardan söylüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.